Of. Dolaş dolaş.
Ayaklarına kara sular indi.
İş de bulamadık.
Yarın gene ararız.
İş bulmak kolay olsa işsizler olmaz.
Buluruz, üzme canını.
Merhaba. Asım abi bir çay yap.
Hayrola Rauf, yoksun ortalıkta.
İş arıyordum ben Naci.
Bırak dolaşmayı, Naci iş bulmuş.
Nerede?
Tuzla tersanelerinde. Epey işçiye ihtiyaçları varmış.
Yarın sen de gelir misin?
Olur.
Sabah erken gideceğiz, gecikme.
Tamam.
Ne oluyor kardeşim, kim bunlar? Hop hop, içeri giremezsin.
Çekil kardeşim, bırak.
Açın kapıyı, engellemeyin.
Allah Allah, şu işe bak ya, olacak şey değil.
Ne yapacağız şimdi? Devam et.
Girmelerini engelleyemedik.
Evet, engel Hadi sen bizimkilere haber ver, koş.
Baksana. Giriyorlar. Olur.
Hadi atlayın aşağı, çabuk çabuk. Gelin bakayım böyle, gelin gelin. Hadi şurada sıraya girin.
Çavuş tam önünde sıraya çavuş.
Dur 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 dur. Hadi sıraya sıraya.
Bir kamyon dolusu adam geldi. Hepsi de kaçak işçi. Şimdi ne yapacağız? Şaşırdım.
Geçsenize sıraya ya, geç, geç sıraya. Dikilme öyle, bakma suratıma, geç, geç sıraya.
Gel, gel imza, şurayı imzala bak.
Geç.
Gel.
Geç, tamam.
Şurayı imzalayacak.
Hadi imzalayın hadi, geç.
Sen görevinin başına git.
Olur.
Şöyle toplanın arkadaşlar. Şöyle konuşup bir karara varalım.
Hadi çabuk çabuk hadi. Çabuk ol, sallanma, geç.
Şurayı imzala.
Niye imza atıyoruz ki?
İşe alınıyorsunuz ya.
Hadi bırak soru sormayı, imzala şurayı çabuk, hadi bakayım. Geç, sen gel.
Şuraya.
Sen çapak kırma ve taşımaya yardım edeceksin. Sen de şu fırça makinesini al, gösterdiğim yerleri temizle. Siz de kazıyacaksınız. Hadi çabuk iş başına, hadi. Sallanmayın, hadi bakayım. İyi çalışın göreyim sizi.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Açın kapıları içeriye. Hakkımızı arayalım arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Hadi, hadi, hadi.
Lütfen boşaltalım burayı kardeşim.
Ya yasak yasak hep bize, patrona yasak yok mu?
Kamyon dolusu işçi soktular içeriye gene, görmüyor musun?
Yasalara karşı geliyorsunuz kardeşim.
Hakkımızı arıyoruz. Bu yasalara karşı gelmek değildir memur bey.
Bu kadar kalabalık değillerdi.
Kaçak işçileri çıkartın dışarıya, biz de dağılalım.
Allah bize.
İşçi kardeşler, arkadaşlar aldanmayın. Sizi size karşı kullanıyorlar. Bu iş yerinde grev vardır. Patronun oyununa gelmeyin. Bugün bize yapılan yarın size de yapılır. İşçi kardeşler, ekmeğimizle oynamayın. Bizim çoluk çocuğumuz var, hakkımızı almak için grev yapıyoruz. Bu işçilerin hiçbiri bizden değil. Hepsi yeni geldi. Bizi değil, siz onları engelleyin önce. Biz yalnızca hakkımızı arıyoruz. Görmüyor musunuz? Bunların hiçbiri, hiçbiri sendikalı değil. Girin dışarı oraya.
Burada grev varmış.
Olabilir.
Grev olan yerde çalışılır mı be?
Ne konuşuyorsun kardeşim? İsteyen çalışır, isteyen grev yapar. Şimdiki yasalar böyle. Her şey özgürce.
He?
Girmeyin kardeşim, yasak. Yasak kardeşim, girmeyin. Girmeyin kardeşim, yasak. Yasak dedik ya. Merkeze haber verelim.
Hadi arkadaşlar yürüyün.
Alo merkez, Yıldırım işte olay var. Ekip yollayın.
İşçi arkadaşlar, bu yaptığınız yanlıştır.
Ne yapalım? Ekmek parası kardeşim.
Ya çocuk arkadaşlar, konuşa konuş halledelim bu işi. Ya durun ya bir şey söylüyorum. Bir dakika. Ya kardeşim. Hepimiz işçiyiz burada. Ya bizi birbirimize kırdırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Durun, durun yapmayın, bu işte kavga olmaz. Konuşun konuşun halledelim bu işi. Sizi aldatıyorlar arkadaşlar. Yapmayın, birbirinizi kırmayın arkadaşlar. İşçi işçiye kırdırıyorlar.
Aldatıyorlar bizi.
Ya benim laflarımı dinleyin kardeşim. Bir dakika ya, gitmesin kardeşim. Burada konuşun. Bir dakika.
Hakkınızda şikayet var. Kaçak işçi çalıştırıyormuşsunuz burada.
Yok öyle şey beyim. Yalan söylüyorlar.
Buranın sahibi kim? Belgeleri verin.
Bir kamyon dolusu kaçak işçi getirdiler.
Patron benim, ne istiyorsunuz?
Kaçak işçi çalıştırıyormuşsunuz. Belgeleri görmem gerek.
Yok öyle bir şey. Ahmet, belgeleri getir oğlum.
Sizi kandırmalarına izin vermeyin.
Bu ne iştir kardeşim? Şimdi bunlar yasal işçi mi?
Bir kısmı yasal işçi ama çoğu kaçak. Sizin gibi grev kırıcısı.
Biz grev kırıcı değiliz.
Konumunuz öyle.
Ne konumu monumu be? Sen ne diyorsun?
Alınmayın, gücenmeyin ama bunlar bizi birbirimize kırdırıyorlar.
Buyurun efendim.
Hı hı. İşte belgeler.
Sabah imzaladığınız kağıtlar var ya.
Ee?
İşte onları eskiden imzalanmış gibi işe giriş belgesi olarak kullanıyorlar.
Deme be.
Ne oyunlar varmış.
Biz yeni işçi yasasının ne olduğunu pek bilmiyorduk. Ama bu kadarı da olmaz ki. Grevde işçi çalıştırılır mı be?
İşte biz bunun için mücadele ediyoruz. on iki Eylül sonrası ilk yasal grev bu. Sıkı yönetimden izinli.
Ben bu işte yokum arkadaş.
Peki şimdi burada kaçak işçi yok mu?
Hayır efendim. Buyurun sorun isterseniz.
Bu adam yalan söylüyor.
Yalan tabii.
Biz bu sabah geldik.
Ben bunları ilk defa görüyorum. Provokasyon var, işçilerin arasına karışmışlar, bölücülük yapıyorlar.
Niye yalan söylüyorsun sen? Bu sabah senin kamyonuna geldik biz buraya.
Bunlar benim işçilerim değil savcı bey. İşte listede benim işçilerim.
İnsan kandırmaya utanmıyor musun?
Hiç olmazsa gelen...
Kendinize gelin. Sakin olun dedim. Evladım dağıtın şunları, dağıtın.